Ben size. Gördüğünüz gibi. Şöyle oturuyor karakteriniz. Selam arkadaşlar, ben Arif. Ee, Minecraft plugin tanıtımlarından birinci bölüme hoş geldiniz. Bu birinci bölüm, evet. Bir. Yanlış duymadınız. Başlıyorum yeni bir seriye işte. Aternos üzerinden göstereceğim ve bu sayede siz de yapabileceksiniz. İlk pluginimiz biraz basit olsun isterim. Basit olsun istedim. O yüzden oturma plugini, merdivene oturma plugini işte. Tam ismini telaffuz edemiyorum. Şu açıklamayı da yazacağım. Aynısını yazarsanız gelen bu. Buna basıyorsunuz ve kuruyorsunuz. İki tane olması lazım aynı. iki bin on dört beşinci ay kurun işte. bir nokta biri. Benim de kurulu. Şu an kurmayacağım. Bunu kurduktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi oyundan gö-, oyundan devam ediyoruz.
Two hours later.
Evet, oyuna geçtim arkadaşlar. Şimdi oyuna geçmişken de sizden çok ufak bir şey, bir şey isteyeceğim. Aşağıda abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenir misiniz? Bunu yaparsanız sevinirim. Evet. Şimdi elinizde bir şey varsa bastığınızda oturamazsınız. Tabi elinizde boşsan, boşken basarsanız oturursunuz. Şöyle. Bir daha göstereyim. Daha şunu da göstereyim. Elim dolu bak. Oturamıyorum. Elim boş. Oturuyorum. Bu kadar basit. Ee, şöyle göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi. Şöyle oturuyor karakteriniz. İlk plugin olduğu için biraz basite kaçmak isterim. Ben bunu az önce dedim mi bilmiyorum. Çünkü aradan epey bir zaman geçti. Epey bir zaman geçti. Ee, yani çekmemi istediğiniz plugin varsa yorumlar yazın. Çekeyim. Yani oturma plugini bu kadar. Dediğim gibi açıklamada verdiğim yazıyı direkt yazın. Ya da kendiniz yazabilirsiniz. Pek uğraşmayın diye direkt C T R C, C T R L V yapın. Direkt C T R C, C T R V yapın, kurun işte. Şu şekilde oluyor. Eliniz boşken basacaksınız, unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, bay bay.